Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle yapmış olduğunuz güzel beğeni ve yorumlarınız için sizlere çok teşekkürlerimi iletiyorum. Abone olarak destek olduğunuz için de çok mutlu oluyorum. Umarım bizler de sizlere layık olmaya çalışırız. Hep sizlerle en yeni modelleri, en kolay modelleri ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. Bugünkü çalışmamız ise çok kolay iki şişle örülen böyle bot patik modeli. Şişle örülen bot patik modeli. Sadece haroşa örgüden oluşuyor. Böyle giyildiğinde ayağı çok güzel duruyor. Böyle iki tane de pompon süs yaptım ben bu şekilde. Bot patiğimiz bu şekilde. 35-36 ayak numarası için sayılarımız uygundur. Diğer ayak numaraları için ise sizlere sayı vereceğim. Benim bu bot patiğim biraz küçük oldu. 35-36 ayak numarası için oldu. Şöyle kenara koyalım. Malzeme olarak şöyle bir ip kullandım. Sarı ipi kullandım. Tığımız var iplerimizi çekmek için. İğnemiz var patiğimizi dikmek için. Ve böyle 3 numara şiş kullandım. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Öncelikle sarı rengimizi alıyoruz. Bot patiğimiz sadece haroşa örgüden oluşmakta. İlk defa örmeye başlayacak olanlar için ise çok kolay bir model. Tekrar söyleyeyim, ben ipi boynuma atarak örüyorum. Diğer türlü ören arkadaşlara değişik gelebilir şimdi. Şu şekilde biraz şöyle ip bırakalım. 60 ilmek atarak örgümüze başlıyoruz. Bakın şöyle. İlmek nasıl atılır, haroşa örgü nasıl örülür, iki şişle örgüye nasıl başlanır isimli videolarım kanalımda mevcut. Oralarda çok ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Çok yavaş gösterdim. O yüzden oralara bakarak sizler de faydalanabilirsiniz. Burada biraz hızlı atıyorum çünkü ilmeklerim. Bakın bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek atmışız. Bunu 60'a tamamlayalım. Çok sıkı atmayalım ilmeklerimizi. Çünkü bu ilk sıramızda örerken biraz zorlanabiliriz. Evet, bakın bu şekilde toplam 60 ilmeğimizi şişimize attık. Bu sefer misinalı şişle örüyorum. Diğer şişlerimde farklı bir örgü var. Hem bu şişlerimiz masaya çarpmadığı için bunları tercih ettim.
Şimdi ilk ilmeğimizi şöyle alıyoruz. Örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. İlmeğimizi aldık. İpimizi üzerine attık. İlmeğin içinden bakın böyle çıkarttık. İpi üzerine attık. Üzerine attığımız ipi ilmeğin içinden çıkarttık. İpimizi şişimizin üzerine attık. İlmeğin içinden çıkarttık. Bu şekilde ters örgü olarak sıramızı tamamlayalım. Evet, en son ilmeğimize geldik. En son ilmeğimizi bakın düz örgü olarak örüyoruz. Şu şekilde. Şöyle bakın tamamlamış olduk. Şimdi diğer tarafa geçtik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz her zaman. Ben örgülerimi de bu şekilde yapıyorum. Son örgüyü örüyorum. İlk örgüyü örmeden alıyorum. Yine ters örgü şeklinde örgümüze devam ediyoruz. Arkada da önde de aynı tekniği kullanıyoruz örerken. Örgümüzün önü ve arkası hep aynı görünecek şekilde. Bakın. Bu taraf örgümüzün ön yüzü kabul ediyorum ben. İpimiz bakın şurada. Şöyle ilk sıramızı oluşturmuş olduk. Bakın arkası da önü de örgümüzün aynı. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Evet, yine son ilmeğimize geldik. Son ilmeğimizi bakın düz olarak ördük. Sonrasında örgümüzün bakın şurası arka tarafı. Şu ipimiz, başlangıç ipimiz buradayken bakın burası ipimizin arka yüzü. Örneğimizin arka yüzü, burası bot patiğimizin ön yüzü. Şu kısmı. Burada bir sıra haroşa oldu. Bakın önü de arkası da aynı. Şu diş sıraları bakın şöyle 20 sıra olana kadar örelim. Evet, bakın bu şekilde toplamda 20 sırayı tamamlamış olduk. 20 haroşa sırasını ördük. Şu an örgümüzün düz tarafındayız.
Şöyle sizlere göstereyim. Şu dişlerimizi sayıyoruz. Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Örgümüzün ön yüzündeyiz. 20 diş haroşamızı ördük. Şimdi buradan şöyle 21. sıramızda kesme işlemi yapacağız. Önden 13 tane ilmeğimizi keseceğiz. Şimdi onu sizlere göstereyim. Bakın iki ilmeği birden alıyorum. İkisini bir örüyorum. Sonrasında ilmeğimizi diğer şişimize geçiriyoruz. İki ilmeği birden alıyorum. İkisini bir örüyorum. Şişteki ilmeğimi diğer şişime geçirdim. Tekrardan iki ilmeği bir alıyorum, örüyorum. Üçüncü ilmeğimizi kestik. Bakın böyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 ilmeğimizi birden kestik. Bakın şöyle. Sonrasında bu ilmeğimizi yine şişimize alıyoruz. Diğerlerini yine haroşa örgü olarak örüyoruz. Bu şekilde sıramızın tamamını örelim. Arka yüzüne geçtiğimizde yine şu kısımdan 13 tane ilmeğimizi keseceğiz. Şimdilik sıra sonuna kadar hepsini haroşa örgü olarak örelim. Evet, bakın sıramızı tamamladık. Şu an örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzüne geçtiğimizde ise şu kenarından 13 ilmek eksilteceğiz. Yine aynı şekilde 2 2 örerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Son ilmeğimizi de eksilttikten sonra bakın 13 tane ilmeğimizi burada da kestik. Sonrasında yine haroşa örgü olarak örelim. Yani arkasında da önünde de ilmeklerimizi tersinden öreceğiz. Yani ters örgü. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Ortada 34 tane ilmeğimizin kalmış olması lazım ama yine tekrardan sayalım. Yanlış söylemek istemiyorum. Şimdi sondakini düz örüyoruz, sondaki ilmeğimizi. Örgümüzün ön yüzüne geçtik. Şimdi bu şekilde yine 20 sıra olana kadar örelim. Bakın bu şekilde. Şimdi ilmeklerimizi bir sayalım. Evet, orta kısımda 34 tane ilmeğimiz var. 34 tane ilmeğimizi örerek 20 sırayı tamamlayalım. Evet, bakın toplamda 20 sırada bu şekilde ördük. Şimdi bu şekilde 3 numara şiş ve patiklik ip kullanacak olursanız, diğer ayak numaraları için ise şu sıra sayılarında 4 sıra 5 sıra artma yapabilirsiniz. 20 sıra yapmıştım ben. Burası da 20 sıra. 24, 24, 25, 26 yapabilirsiniz. Bu şekilde zaten küçük görünüyor. Bakın böyle haroşa örgü uzadığı için bu şekilde görüldüğüne bakmayın. Benim patiğim 35-36 ayak numarası için uygun oldu. Şu sıra sayılarında artma yaparsanız diğer ayak numaraları için de uygun olacaktır. Şimdi 20 sırayı tamamladıktan sonra şöyle örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın. Buradan 2 2 örerek ilmek sayımızda azalma yapacağız. Bakın 2 2 örüyorum. Bu şekilde 2 2 örerek ilmeklerimizi eksiltmiş olalım.
Sıramızın sonuna geliyoruz. Bu bizim 21. sıramız. 21. sıramızda ilmeklerimizi ikişerli örerek eksiltmiş oluyoruz. Son iki ilmeğimizde bakın bu şekilde ördükten sonra bakın ilmeklerimizi eksiltmiş olduk. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Şimdi burada ilmeklerimizi keserek ilerleyeceğiz. İki ilmeği birden ördüm. Şişteki ilmeğimi diğer şişime geçirdim. Tekrardan ikisini bir örüyorum. Diğer şişime geçiriyorum ilmeğimi. Tekrardan iki ilmeğimi bir örüyorum. Şişimdeki ilmeğimi diğer şişime geçiriyorum. Bu şekilde örgümü bitiriyorum. Bakın bu şekilde örgümü bitirerek gidiyorum. En son iki ilmeği de ördükten sonra ipimizi uzun keseceğiz. Dikmek için kullanacağız çünkü uç kısmını. İlmeklerimizi son kısmına geldik. Son iki ilmeğimizle birlikte örelim. İlmeği diğer şişimize alalım. Bir kez daha örelim. İpimizi uzun keselim. Çünkü dikmek için kullanacağız. Şu ilmeğimizi uzun kestikten sonra şöyle bitirdik. Şişimizi artık alabiliriz. Bakın şöyle bitirmiş olduk. Bir kesme işlemi yaptığımız için bakın böyle biraz büzülmüş oldu. Şimdi ipimizin ucunu iğnemize geçirelim. Bakın ipimizi geçirdik iğnemize. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Burada şu şekilde bakın Şöyle iğnemizle şöyle ilerleyelim. Bakın bu şekilde ilerleyelim. En son şöyle iğnemizi çekelim. İpimizi uzun bıraktık çünkü dikme işleminde kullanacağımız için şöyle büzelim. Bakın şu uç kısmını şöyle sıkıca büzelim. Sonrasında bakın şöyle şurası uç kısmı. İğnemizle birkaç defa dikelim. Şöyle şurası delikli görünmesin. Evet, uç kısmını bu şekilde dikelim. Patiğimizin ters yüzündeyiz. Şimdi düz yüzünü çevirelim şu şekilde. Şu kısmını düzden dikeceğim ben sizlere. Evet, bakın şu kısmının dikişini yaptık ters tarafından şöyle. Sonrasında düz tarafını çeviriyoruz. Sizler isterseniz bu kısmını da ters tarafından dikebilirsiniz. Ben düz tarafından diktim. Öyle beğenmezseniz, sevmezseniz tersinden de dikebilirsiniz. Şu şekilde bakın. Karşılıklı şöyle dikelim. Bakın şöyle ilmekleri. Bakın böyle. Böyle tam denk tutalım ki ilmekler birbirine karşılık gelsin. Bu şekilde.
Bakın böyle dikerek şu kısmını bitirelim. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Şöyle dikerek tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde böyle bu kısımlarını dikmiş olduk. Dediğim gibi siz bu şekilde beğenmezseniz böyle ters çevirip de dikebilirsiniz. Şimdi şu kısmını dikeceğiz. O kısmını ben böyle ters çevirip diktim. Şu şekilde. Şimdi şu kısmını dikeceğiz. Sonrasında bot patiğimizi bitirmiş olacağız. Şöyle iğnemizi, ipliğimizi alalım tekrardan. Böyle dikerek ilerleyelim. Böyle son kısmına kadar böyle dikerek gidelim. Evet, bu şekilde bot patiğimizin bakın şu kısmında diktikten sonra düz tarafını çevirebiliriz artık. İsterseniz her tarafını ters tarafından da dikebilirsiniz. Şurada ipimiz kalmış. Onu içeriye çekelim. Tığımızla onu içeriye çekelim. Bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, bu şekilde sizlere böyle küçük gelebilir ama manken ayağına giyince bayağı uzun oluyor. Haroşa örgü olduğu için bakın böyle istediğimiz gibi esnetebiliriz. Dediğim gibi daha büyük ayak numaraları için 64, 65, 66'dan da başlayabilirsiniz. Şu kısmını biraz uzun tutarsanız iyi olur. Benim yaptığım 35-36 ayak numarası için uygun oldu. Şimdi manken ayağımıza giydirelim. Evet, bakın böyle manken ayağımıza da giydirdik. Manken ayağımız 37-38 ayak numarası için uygun ama dediğim gibi sayılarını 35-36 ayak numarası için uygun. Çünkü bayağı bir gerdiriyor. Bakın böyle. Bot patiğimiz böyle bu kadar da kolaydı. Bakın çok da güzel durdu ayakta. Böyle ayaklarımızı sıcacık tutacak şekilde. Sonrasında ben şu şekilde pomponlar yaptım. Sarı ipten ve şöyle kırmızı bir ipim var. Bundan pompon yaptım. Sonrasında 120-130 adet böyle zincir çektim. Zincir çektikten sonra bakın şöyle şu aralardan zincirimizi geçirdim ve uçlarına böyle pomponlarımızı bağlayarak böyle bu kısmını oluşturmuş oldum. Kanalımda pompon, basit pompon, kolay pompon nasıl yapılır isimli video mevcut. Oradan bakarak siz de böyle pomponlarımızı yapabilirsiniz. Ne kadar sık sararsanız o kadar böyle sık olur pomponlarınız.
Sonrasında dediğim gibi zincir çekelim ve böyle buralardan zincirimizi geçirerek pomponlarımızı da bağladıktan sonra bu şekilde oluşturmuş olalım. Ben bu şekilde süs yaptım. Sizler isterseniz böyle sade şekilde de kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hep birlikte yapmış oluruz. İki şişle çok kolay bir bot patik yaptık. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız da mutlu oluruz.